Bal Ligi sekizinci grupta Karadeniz Ereğli Belediyespor'un konuğu Halide Edip Adıvar Spor. Maçın hakemi Mustafa Bahçeci düdüğünü çaldı. doksan dakika başladı. Safa kale vuruşunu kullandı. Orta alanın ortasında Mahmut yerde kaldı. Faul. Varol ceza sahasına. Şimdi Erhan. Ondan Gökhan. Elle oynama beklentisi devam diyor Mustafa Bahçeci. Erhan uzun oynadı. Şimdi Ramazan. Yanında Ergin. Ramazan yerde, faul bekliyor ama taç dedi maçın hakemi. İyi döndü Mahmut. Mahmut'tan sağ kanada topla buluşan Alihan. Alihan rakibiyle mücadelede. Baktı kaleye, Alihan vurdu. Sonuç gelmedi. Aytaç'la Halide Edip Adıvar hata. Şimdi Samet. Samet ceza sahasında orta şansı. Şimdi yaptı, arka tarafa Erhan kafayla uzaklaştırıyor. Samet. Halide Edip Adıvar oyunda dengeyi kurdu. Tayfun'a doğru ayağından açtı Tayfun. Şimdi Ergin'le geliyoruz. Samet'in hareketi faul. Kart bekliyor Ereğli Belediyespor ama hakem oralı bile değil. Şimdi Gökhan Kuloğlu. Erhan yerde kaldı, faul. Kart var mı? Yine yok. Maçın hakemi Mustafa Bahçeci Gökhan Kuloğlu'na da sarı kart gösterdi. İkinci yarı başladı. Alihan. Alihan süratli. Alihan solda Gökhan. Gökhan'a doğru baktı kaleye. Gökhan son anda kaleci. İskender tokatlıyor topu. Aytaç. Halide Edip Adıvar, tehlikeli geliyor. Aytaç ceza sahasına girdi. Gol pozisyonu Varol'dan çok ama çok kritik bir müdahale. Köşe vuruşu kullanıyor Halide Edip Adıvar. Kafa vuruşu son çizgide Gökhan Zülfikaroğlu uzaklaştırdı. Şimdi Gökhan. Kafa vuruşu Erhan. Elle oynama var mı? Hayır, devam.
Karadeniz Ereğli Belediyespor oyunda üstünlüğü ele aldı. Şimdi Alihan ceza sahasında. Alihan kaleye İskender. Gökhan Zülfikaroğlu serbest vuruşu kullandı. Asakka dışarıya çıkıyor top. Beyçayır'ında maçın sonucu sıfır sıfır.